Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda hayat hikayesini paylaşmak isteyenleri ve özel soruları olanı da Instagram hesabıma beklerim. Instagram hesabım İbrahim70BLT. Hayırlı seyirler. Bugünkü videomuzun konusu hapishanede bir gün nasıl geçer? Sabah meydancı erkenden kalkar. 5-6 duruma göre, koğuşun büyüklüğüne göre, yapılacak işin durumuna göre, temizlik uzun sürüyor ise eğer daha erken kalkar. Ekmeğin, kahvaltının gelme süresine göre kalkar. Genelde 1-2 saat önce kalkılır. Yani sayımdan 2 saat önce 6'da kalkar meydancı. Koğuşu süpürür, yemekhaneyi süpürür. Tabi bahçe kapıları falan açık değildir o esnada. Ekmek gelir, ekmeğini alır. Mevcuduna göre, sayısına göre ekmeğini alır. Kahvaltı gelir, kahvaltıyı alır. Tabi çay suyunu koymuştur. Bu süre içerisinde çay suyu da kaynar. Çayını demler, hazırlar. Saat 8'e çeyrek kala, 10 kala 8 civarı sayım olur zaten. Anons yapılır daha önce sayıma hazır olun diye. Anonstan sonra meydancı anonsta uyanmayan arkadaşları uyandırır. Tabi uykuyu sevenler de son ana kadar, benim gibi uykuyu sevenler son ana kadar bekler. Ancak koridorların ana kapısı vardır. Koridorun kapısı açıldığı an meydancı aşağıdan seslenir. Koridor kapısı açıldı diye. Herkes kalkar, apar topar aşağı iner. Bu tabi koğuş koğuş değişir. Kimi koğuşlarda kapriyle bile sayıma katılınabiliyor. Fakat genelde pantolonunu giyip üzerine işte gömlek, tişört gibi bir şey geçirip çıkmak zorundasındır. Genelde bu şekilde olur. Tabi bu da bir nevi idareye karşı, gardiyanlara karşı saygı göstergesidir. Sayımdan sonra zaten dediğim gibi uykuyu sevenler uykunun dağılmasın diye şunu atladım arkadaşlar. Koğuş kalktan sonra, anonstan sonra tuvalet kuyruğu oluşur. Herkes kuyruğa geçer. İşte sırası gelen girer. Zaman zaman tuvalet kavgaları da olmuştur. İşte benim acil ihtiyacım var, girmem gerekiyor diyenler çıkabilir. İşte arkadaşına rica edenler çıkabilir. Ben girsem olmaz mı diye. Bu tuvalet kuyruğu sırasından sonra sayım olur. Sayımdan sonra vatandaş, gardiyan çıkar gider. Kimi lavaboda yakalanır sayıma. Kimi merdivenlerden inerken yakalanır. Tabii gardiyanlar da doğal olarak tepki gösterirler. Yani hazır olun kardeşim, biz sabahın köründe kalkıp geliyoruz da siz 5 dakika zaman ayıramıyor musunuz derler.
Sayımdan sonra uykusu dağılmaması için gözünü bile açmak istemeyen benim gibi arkadaşlar sayımdan sonra direkt gider yatar. Kahvaltı yapmak isteyenlere zaten çay hazırdır. Meydancı da bunu bilir. Kaç kişi kahvaltı yapacaksa zaten sürekli aynıdır kahvaltı yapacak olanlar. Onlara göre çay yapar. İsteyenler kahvaltısını yapar. Tabii ona kadar sessizlik saati vardır. Bu koğuşların %70'inde vardır sessizlik saatleri. Herkes birbirine saygı duymak zorundadır. Yani tabii o doğal olarak kahvaltısını yapacaktır. Doğal olarak gürültü de yapılacaktır. Bardak da düşecektir. Kaşık da düşecektir. Ses yapacaktır ama mümkün olduğu kadar ses yapmamaya çalışır. Yatan arkadaşlarına bir nevi saygısını gösterir. Ben zaten genelde öğlen yemek saatinde kalkardım eğer atölyem yoksa, sosyal faaliyetlere gitmiyorsam. Öğlen saatlerinde kalkardım. Genelde de öğlen saatlerinde kalkılır. Normalde sessizlik 10'a kadardır fakat öğlen saatlerinde yemeğe kalkar vatandaş. Öğlen yemeği gelir. Tabii meydancının görevi de kahvaltıdan sonra bulaşıkları yıkamak, temizlemek, öğlen yemeğine karavanaları hazır etmek. Her koğuşun kendi karavanaları vardır. Tabii giden aynı karavana gelmeyebilir. Karavanasını yıkar, hazırlar. Saat 11 civarı gelirler, karavanaları toplarlar, doldururlar, getirirler. Bunu yapan da mahkumlardır. Yanlarında, başlarında bir gardiyan vardır. Gardiyanlar arabalarla mahkumlar taşır, bütün koğuşlara bir bir dağıtır. Yemek açık cezaevlerinde yapılır. Açık cezaevinin bir tane aşçısı vardır. Sivildir bu, sivil memurdur. Diğerleri koğuşlardan alırlar. Açık cezaevinde yatanlar zaten daha önceki videolarımda da söylediğim gibi açık cezaevinde çalışmak mecburidir. Çoğunlukla da yemekhanede çalıştırırlar. Eli yatkın olanları, yemekhanede çalışmak isteyenleri yemekhaneye alırlar. Yemekler dağıtılır. Meydancı yine öğlen saatlerinde yemek saatinde uyuyan arkadaşlarını uyandırmak zorundadır. Bu onun görevidir bir nevi. Arkadaşlar yemek der. İşine gelen kalkar, işine gelmeyen kalkmaz. Bazı koğuşlarda artan yemek anında dökülür. Bazı koğuşlarda ise tabii bu insanın kendi inisiyatifine kalmış, iyi niyetine kalmış. Meydancı isterse bu arkadaşının yemeğini, uyuyan arkadaşının yemeğini ayırır. Ayırmıyor ise dökülür. O arkadaşın da hiçbir şey söylemeye hakkı yoktur. Yemek saatinde kalkacaksın, yemeğini yiyeceksin. Kalkmazsan aç kaldın demektir. İmkanın varsa kendi imkanlarınla bir şeyler hazırlayıp yiyebilirsin.
Tabii bu öğleye kadar olan süreçte uyumayan arkadaşlar genelde televizyon izlerler. Tabii boncuk çalışanlar boncuk çalışırlar, sessiz sakin. Zaten 8-10 kişi yarı yarıya diyelim ya, yarı yarıya uyuyanlar vardır. Sessiz sakin bir ortamda hem televizyonu dinleyerek hem el işi yaparak, boncuk çalışarak zamanını geçirmeye çalışır. Öğlen yemekten sonra şunu da söyleyeyim. Masa kurulur. Meydancı herkesin tabaklarına yemeklerini doldurur. Zaten masanın etrafı komple dolar. 16 kişilik koğuşlardır bunlar. Ben T tipinde yatmıştım. T tipi 16 kişiliktir. Genelde 16 kişi olur da 20-25'i bulduğu da olmuştur. Zaman zaman yerde yatanlar da vardır. Eğer masaya sığmıyorsa insanlar iki posta halinde yemek yenir. Yemekten sonra meydancı yine görevini yapar. Temizliğini yapar. Bulaşıkları yıkar. Peşine hemen çay yapılır. Bu tabii koğuşun sistemine, kurallarına göre de değişebilir. Bazı koğuşlarda yemekten bir saat sonra çay yapılır. Kimi koğuşlarda yemekten hemen sonra çay yapılır. Bu arada çayları da koğuşun ortak gideridir. Koğuş olarak alınır. Koğuş olarak para toplanır haftalık. O haftalık toplanan paradan koğuşun genel gideri olan gazetedir, çaydır, şekerdir. Bunları koğuş kasasından temin edilir. Öğlen yemekten sonra da yine zaten sosyal faaliyeti olanlar, bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Sosyal faaliyette olanlar öğlen yemeğine gelmez. %90. En azından benim yattığım hapishanede öyleydi. Biz gardiyanla anlaşmıştık. Gardiyan da görevli de şimdi sürekli işte sabah al, 12'de getir, tekrar 1'de al. Onların da işi yoğun olduğundan dolayı anlaşma yapılmıştır. 3'e kadar çalışacağız. Yemek yemeden, yemeğe gelmeden çalışacağız diye anlaşmıştık. Genel olarak, atölye elemanları olarak biz 3'e kadar çalışırdık. 3'te, 3.30'da memur arkadaş getirir bizi koğuşlarımıza bırakırdı. Koğuşta kalanlar ise yine dediğim gibi gazete okur, kitabını okur. İsteyen ranzasına çekilir, ranzasında kitabını okur. İsteyen ranzasında boncuğunu falan çalışır. Kimi televizyon izler. Televizyon izlerken de oldukça çok sıkıntılar yaşanır. Bu kanalı istiyorum der. Bir diğeri öbür kanalı ister. Çoğunluk hangi kanalı isterse genelde o olur. Normalde de koğuş müvessilinin elindedir kumanda. Koğuş müvessiline söylenir işte bu kanalı izleyelim. O kanal izlenir. Genelde çoğunluğun istediği kanal izlenir. Bu kumanda tartışmaları, kanal tartışmaları genelde akşamları olur.
Akşam yemeğinde ise yine aynı sistem geçerlidir. Zaten ekmekler de koğuşlarda anlaşmazlık olmuşsa, ekmekler yetmiyorsa kişi başı herkes ekmeğini alır, dolabına koyar veya ekmek sepetine üzerine isim yazarak, poşetinin üzerine isim yazarak ekmek kasasına koyar. Merdivenin altındadır. Buzdolabı vardır. Bu tabi mahkum kendi imkanlarıyla almıştır. Kendi parasıyla almıştır. Televizyonu zaten kendi parasıyla da almıştır. Dolapta paylaştırılır buzdolabı. Bu kadar senin, bu kadar benim, bu kadar benim. İşte raf raf paylaştırılır. Eğer dolabı kullanan çoğunluktaysa raflara da bölme yapılarak, kartondan bölme yapılarak yiyecekler istif edilir. O şekilde de buzdolabından faydalanılır. Bu arada arkadaşlar elektrik faturalarını da mahkum öder. Atıyorum bir evin aylık gideri nedir elektrik olarak, elektrik tüketimi olarak? Bugünün şartlarında 100 lira diyelim. Bu cezaevinde 300 lira, 400 lirayı, kimi zaman 500 lirayı bulur. Halbuki cezaevinde bir buzdolabı, iki televizyon, sadece bunların elektrik tüketimini, bedelini aldıklarını söylerler. Fakat bütün koridorların, hatta projektörlerin bile dışarıda bahçeyi aydınlatan, hapishanenin genel bahçesini aydınlatan projektörlerin bile parasını aldıklarını düşünüyorum şahsen. Çünkü elektrik faturaları oldukça yüklü gelirdi. Bu elektrik faturalarını da kişilere bölerler. İşte atıyorum 10 lira sana, 10 lira sana, 10 lira sana kişi başı paylaştırılır. Parası olmayanların aramızda idare ederiz. Borcu da bize paylaştırılır. Bu tabii her koğuş için geçerli değildir. Mesela konudan konuya geçmiş olacağız ama bir koğuşta bir arkadaşın parası yoktu. Bir arkadaşın da durumu oldukça iyiydi. Bu arkadaşımızın hesabından kesilmiş bu para. Dilekçe, dilekçe, dilekçe birkaç sefer bu idareye çıktı. Müdürle görüştü. En son ben dava açacağım, sizi savcılığa şikayet edeceğim dedi. Ve vatandaş kazandı. O diğer arkadaşının payına kesilen parayı tekrardan hesabına yatırttırdı. Tabii o arkadaşımızın parası da yine hepimize bölündü, paylaştırıldı. Sonuçta gardiyan bunu müdür veya cebinden verecek hali yok. Akşam yemeği de aynı sistemle yenir. Akşam yemeğinden sonra da arkadaşlar bulaşıklar yıkanır, temizlik yapılır. Yine çay faslı vardır. Herkes el ayak çekildikten sonra şahsi olarak yemek yapıp yemek isteyenler kendince imkanına göre yemeğini yapar.
Yemek faslı, akşam yemeği faslı bittikten sonra zaten çay faslı da bittikten sonra bu özel yemek yapmak isteyenler yemeğini yapar. Semaverde yemek yapılabiliyordu. Kızartma bile yapılabiliyordu semaverde. Son zamanlarda o semaverleri kaldırdılar. İdare yeni semaverler getirdi. Bu semaverlerin, sonradan gelen semaverlerin içinde yemek yapılması mümkün değildi. Tabii mahkum da kendi çapında yemek yapacak bir şeyler buluyordu. Mesela kalabalık bir cezaevinde yatmıştım. C tipinde yatmıştım. 60 kişilik bir koğuş. Koğuş A'sı 1, 2, 3 videomda bahsettiğim hapishane. Orada çamaşır, elbise yakılarak, gazete yakılarak, ranzaların arasında daha önce bahsetmiştim palet tahtaları vardır. O tahtalardan 1-2 1-2 çalarak veya idareye, gardiyanlara rica ederek tahta parçası getirterek dışarıda ateş yakıp yemeğimizi de yapabiliyorduk. Tabii bu her koğuş için geçerli değil. Sözü geçen bir mahkum varsa, sözü dinlenen, sesini duyurabilen bir mahkum varsa o koğuşun yemek faaliyetlerinden faydalanması daha kolay olur. Dışarıdan yakacağını da getirtebilir gardiyanlara. Tabii duman çok olduğu zaman asker şikayet ettiği dönemlerde işte aşırı duman geliyor, yangın mı var düşüncesiyle bir ara ara verilir. Ateş yakmak yasak derler. Sonradan tekrar göz yumarlar. Ateş yakılır, yemek yapılır. Ama dediğim gibi T tiplerinde, E tiplerinde bu yemek olayı biraz daha azdır. Kendi imkanlarıyla yemek yapanlar daha azdır. Zaten imkan da yoktur. İşte dediğim gibi semaverlerde zaten idarede yemek yapılmayacak bir semaver çeşidi getirmişse kantine yemek maalesef yapılamıyor. Tabii parası olmayanlar, durumu iyi olmayanlar idarenin verdiği yemekle yetinmek zorunda. Akşam yemeğini yedi veya yemek iyi çıkmadı, vatandaş aç kaldı demektir. Ya kuru ekmek yiyecektir ya da bir arkadaşından rica edecektir ki hangi arkadaşından rica edecek ve kaç gün rica edecek? Aç kalmaya mahkumdur kısacası. Bir koğuşa gittim arkadaşlar. Bundan da bahsetmek isterim. Bununla alakalı ayrı bir video çekecektim aslında da. Bir koğuşa gittim. O koğuşta hiç paylaşım yok. Hiç kimse kimseyi sofrasına davet etmiyordu. Tabii durumu iyi olanlar envai çeşit yiyeceğini alıyor, yiyor, içiyor, kalkıyor. Hiçbir arkadaşını davet etmiyor. Gittim koğuşa, 2 gün bir ortama baktım. Nedir ne değildir.
Kiminle muhabbet edilir, kiminle sohbet edilir? Bunu fark ettim. Yardımlaşmanın olmadığını, ikramın olmadığını fark ettim. Benim geldiğim koğuşta da çekirdek alınırdı, kuru yemiş alınırdı ama genelde çekirdek alınırdı. Bir arkadaşımız 2 paket çekirdeği getirirdi. Bir masaya çekirdeği dökerdi, bir paket çekirdek. Diğer masaya bir paket çekirdek dökerdi. Buyurun arkadaşlar derdi. Herkes yer içer, teşekkürünü eder. Televizyonunu yerken de izleyebilirdi. Ve bu koğuşta da kaynaşma, paylaşma vardı. Bu gittiğim koğuşta hiç böyle bir şey yoktu. 2 gün sonra, 3. gün işte açtım, dedim yani paylaşmayı herkes de öğrenebilir. Yavaş yavaş bir yerden başlayalım dedim. Şimdi tek başıma ben oturup da o çekirdeği yiyemem ya, içime sinmez. Rahat edemem. Birinin baktığını hissedersem yiyemem yani açıkçası. Ne yapacağım o çekirdeği? Mecburen ikram edeceğim. Döktüm bir masaya, diğer masaya da döktüm. Buyurun arkadaşlar. Bu nereden çıktı dedi. Dedim vardı çekirdek, birlikte yiyelim istedim dedim. Yedik neyse o çekirdeği. Zamanla zamanla ben her sofraya oturduğumda, kendi çapımda bir şeyler yaptığım dönemlerden bahsediyorum. Arkadaşlar buyurun diye davet ederdim. Bu arkadaşlarımıza da zamanla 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 davet etmeyi öğrettim. Şimdi ben soframa davet etmişim. Bu arkadaşımız da beni sofrasına davet etmezse ayıp olur düşüncesiyle, ya o beni dün çağırmıştı bugün de ben onu çağırayım düşüncesiyle beni çağırır. Tabii beni çağırınca diğerlerini çağırmazsam da ayıp olur düşüncesiyle diğerlerini de çağırırdı. Paylaşma artardı. Bu koğuşa da paylaşmayı öğrettik ve koğuşumuzun da aslında geneli gençti. Akşamları sohbet, muhabbet. Ayrıca bu arkadaşlarımızın geneli de ilk defa hapishaneye düşen arkadaşlarımızdı. Tabii bu arkadaşlarımızın izlenimi gittikleri koğuşlarda ikram yokmuştu. O koğuşta da kimse kimseye bir şey ikram etmiyordu. Tekrar konumuza dönelim arkadaşlar. Akşam yemeğinden sonra da yine televizyon izlenir. Sohbet, muhabbet, özel sohbet etmek isteyenler bir kenara çekilir. Televizyondan uzaklaşır. Orada sohbetini yapar. Koğuşa çıkmak isteyenler koğuşta işte ranzasına oturur. Orada sohbetini, muhabbetini yapar. Zaten daracık bir yer. Koğuşlar küçük, düşünceler küçük, fikirler küçük. Nedir? Sohbet konusu bir yerden açılır. İşte dışarıda ben şunu yapıyordum, bu işi yapıyordum gibi sohbetler, çeşitli sohbetler bir şekilde üretiliyordu yani. Tabii sohbetlerde kendi çapında kimseyi rahatsız etmeden sohbetini yapardı. Tabii sohbeti dinlemek isteyenler, sohbete katılmak isteyenler de olurdu. Gelirlerdi zaman zaman sohbet Uzardı, kalabalıklaşırdı. Sohbet güzelse kalabalıklaşırlardı. İşine gelmeyen, sohbeti dinlemek istemeyen müsaadesini ister. Çeker giderdi. Televizyon izlemeye giderdi. Zaten boncuk çalışanları hiç söylemeye gerek yok. Onlar sohbet ederken bile boncuk çalışırlardı. Zaten genelde tığ işi çalışılır. Tığ işi koğuşta yapılabilirdi. Tezgah işi koğuşta pek yapılmazdı. Çünkü sandalyeye oturup tezgahı masaya dayamanız gerekirdi. Onun için koğuşlarda yapılmazdı. Bu arkadaşlarımız da, tezgah çalışan arkadaşlarımız da yemekhanede boncuklarını çalışırlardı. 11-12'den sonra zaten yatmak isteyenler olacaktır. 12'den sonra da sessizlik vardır koğuşta. Kural vardır. Televizyonun sesi kısılır. Kimi koğuşlarda televizyon tamamen kapatılır. Kimseyi rahatsız etmemek açısından. Kısık sesle dinlenen koğuşlar vardır. Benim yattığım bir koğuşta kulaklık vardı. Herkesin kulaklığı vardı. Televizyona takardık, kulaklıkla dinleyebilirdik. Kulaklığı olmayan arkadaşından bir tanesini ister, kulaklığını takar, izlerdi. O koğuşta kesinlikle ve kesinlikle kulaklık olmadan televizyon izlenmezdi. Zaten ben gündüz uyumayı da sevdiğim için gece de oturmayı seviyorum. Sessiz, sakin. Hiçbir iş yapmasam bile, televizyon izlemesem bile gece oturmayı, sessizlikte kendi kafamı dinlemeyi seviyordum. Gece sabahlara kadar otururdum. Genelde de boncuk çalışırdım. Boncuk çalışırken de sessiz, sakin, tabii envai çeşit hayallere kapılıyorsun. Envai çeşit şeyler düşünüyorsun. Benim yattığım cezaevi yola yakındı, otoyola yakındı. Arabaların sesini bile duyabiliyordum. Bazen motor sesi duyulabiliyordu. Onları hayal ediyorsun. Yanında ailesini almış. İşte şu an 80'le gidiyor, 90'la gidiyor, 100'le gidiyor gibi hayaller kurarsın. O esnada sen de ailenle o yoldan geçmek istediğini hayal edersin, düşünürsün. Hapishaneler bu kadar iğrenç ve kötüdür arkadaşlar. Sakın ha sakın hapishanelere düşmeyin. Videomu burada sonlandırmak isterim. Sürenin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Dağ başına geldim. Kendimce telefonumu tripoda yerleştirdim. Bu şekilde yine yalnız bir video çekme gereği duydum. Yine her zaman şu söylediğim şeylerle videomu bitirmek isterim arkadaşlar. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman hiçbir şeyle hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun saygıdeğer arkadaşlar.